Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar, biliyorsunuz yüz elli abone olduk. Bunun yani bunun için özel bir çekiliş yapacağım tabii ki de. Her kanal gibi. İlk önce Fortnite Battle Royale'den tam bin beş yüz papel vereceğim. Bu iki kişiye, birine bin papellik, birine iki, e, beş yüz papellik. Ve tam doksan tane, e, kart vereceğim. otuz C S G O, otuz Clash Royale, otuz Fortnite. Çekilişe katılmak için sadece abone olmanız yeterli arkadaşlar. Bu arada bin beş yüz papeli nasıl dağıtacağım diyorsanız, e, içerik mağazasından istediğiniz bin veya bin iki yüz veya, e, beş yüzlük bir, e, dans veya işte atıyorum kıyafet de olabilir. Dans, yani ne istiyorsanız mağazadan. Şu an Instagram adresimi de veriyorum. Oradan, e, Firelox otuz dört yetmiş yedi, e, Instagram'ına takip ederseniz o da olabilir. Yani onu yapmanız zorunlu değil çekilişe katılmak için. Sadece abone olmanız yeterli. O zaman hoşça kalın ve bay bay.